Merhabalar hanımlar, Yoncanın Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün 3 renkli tığ işinden güzel bir örgünün anlatımını yapmaya çalışacağım. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bana destek olmak isterseniz de videoma beğen tuşundan beğeni yapmanız yeterli arkadaşlar. Beğenileriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Şöyle tığ numaramsa 4 numara 2,5 milimlik bir tığ olacak. İpimiz de Kartopu'nun bebe yünü arkadaşlar. Hemen başlayalım. Beyazla başlayacağız. Evet arkadaşlar, öncelikle zincir çekerek başlıyoruz. Zincir üzerine trabzan yapacağız. Trabzanlarla devam edeceğiz modelimize. Bir tane ilmek oluşturdum. Üzerine zincir çekiyorum. Zincirlerinizi ne yapacaksanız ona göre çekiyorsunuz arkadaşlar. Bebek battaniyesi 90 santim 1 metre zincirle başlanıyor. Herkesin zinciri aynı ölçüde olmadığı için zinciri çektikten sonra metre ile ölçerek ölçünüzü ayarlıyorsunuz. Evet, genelde de 90 santimle 1 metre oluyor bebek battaniyeleri. Modelimiz çok güzel bir model. Bebek battaniyesine yakışır diye düşünüyorum. Bu kadar benim için yeterli arkadaşlar. Tığıma bir defa doluyorum. 1, 2, 3 tane zincir. 2, 3, 3 tane zincir geri gelip 4. zincire batarak ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığıma doladım. Yanındaki zincire batarak ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığıma doladım. Yanındaki zincire batarak ikili trabzan yaptım. Burada toplamda 4 tane trabzanımız var. İlk başta 4 yapacağız. Daha sonra üçlü devam edeceğiz. Bir tane zincir çektim. Tığıma doladım. Bir tane alttan boş bırakıp bir sonraki zincire batarak ikili trabzan yapıyorum. Araya bir tane boşluk bırakmış olduk. Hemen yanına tekrar ikili trabzan yapıyorum. Hemen yanına üçüncü ikili trabzanımı yaptım. Bu şekilde devam edeceğiz. Bir tane zincir çektim. Arada bir boşluk bırakıp bir sonraki zincir üzerine yine üçlü yan yana 3 tane trabzan yapacağız. Başta ve sonda sadece dörtlü trabzanımız olacak. İlk sıramız bu şekilde. Bir tane boş bırakıp bir sonraki zincir üzerinden devam ediyorum.
Evet, son trabzanımızı bu şekilde 3 tane yaptık. Hemen yanına dördüncüyü yapıyorum ve sıramı tamamlıyorum bu şekilde arkadaşlar. Ben küçük bir parçada model anlatımı yapacağım için bu kadar benim için yeterli. İkinci sırada da beyaz renkle devam ediyoruz. 3 tane zincirle bir üst sıraya çıktım. Şimdi önümdeki 4 tane trabzanımız var. Üzerine 3 zincir çektik. Bu 3 zinciri bir trabzan sayıyorum ve ikinci trabzanın üzerinden trabzan yapmaya devam ediyorum. Bu sırada alttaki işlemi tekrarlayacağız arkadaşlar. 4 tane kenara, yine başta ve sonda, ortadakiler üçerli olarak arada da bir zincirle sıramı tekrarlayacağım. Şöyle arada bir zincir boşluğu bıraktım. Tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Burada bir zincir çekiyorum. Tekrar bir sonraki trabzanla devam ediyorum. Evet, son olarak zincirin üzerine de dördüncü trabzanımı yapıyorum ve bu sırayı da bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Şöyle iki sıra yaptık. Şimdi burada hemen sarı rengimi alıyorum. İlmeğimin içerisinden geçirip bir tane zincir çektim. Şöyle arkadaki ipimi çekiyorum. Çevirdim. Şu arka ipi de içeride yürütelim. İlk baştaki trabzanın üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi burada hiç zincir çekmeden arkadaşlar 1, 2, 3 tane tığımın üzerine doluyorum. Buradaki bir zincirle geçiş yaptığımız üsttekinin bir altı arkadaşlar. Bir alttan geçiyorum bu şekilde bir ilmek çıkarıyorum. Ve buradaki ilmeklerimi 2 2 kapatıyorum. 2, 3 ve 4 seferde kapattım. Şöyle göstereceğim. Şu arkadaki ipimizi çekelim. Burada arkadaşlar ilk birincinin üzerine batmıştık. İkinciyi boş bırakacağız. Evet, şimdi netledi. Şimdi ikinciyi boş bırakacağız. Burada 4 tane trabzanımız vardı. Birincinin üzerine sık iğne yapmıştık. İkinciyi boş bırakıyoruz. Üçüncü trabzanın üzerinden sık iğne, dördüncü trabzanın üzerine sık iğne, 2 tane yaptık. Şimdi üçüncü sık iğnemizi bu aradaki bir zincirli geçiş yaptığımız boşluğa batıyoruz.
Burada başta 4 tane olduğu için bu şekilde başladık arkadaşlar. Şimdi buradan sonra yine aynı devam edeceğiz. 3 tane doluyorum. Buradaki boşluktan tığımı batırıp buradan bir ilmek alıyorum. 2, 2, 2, 2 kapatıyorum 4 seferde. Yine burada ilk baştaki 3 tane trabzanımız var. Bu ilk birinci trabzanımızın üzerini boş bırakıp ikinciden batıyoruz. Üçüncü trabzanın üzerine sık iğne yaptım ve bir zincirle geçiş yaptığımız ara boşluğa da bir sık iğne yaptım. Bu şekilde devam ediyoruz. Yani modelden sonra 3 tane sık iğne yapıyoruz. Yine burada da modelden sonra 3 tane yaptık. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. 1, 2, 3 defa sardım. Buradaki boşluktan geçiyorum. Bir ilmek alıyorum. 2, 2, 2, 2 kapatıyorum. 4 seferde kapattım. Uzunca bir trabzan yaptık. Yine arkadan bir taneyi boş bırakıp ikinci trabzandan batıp sık iğne yapıyorum. Üçüncü trabzana batıyorum, sık iğne yapıyorum. Ara boşluğa batıp sık iğne yapıyorum. Yine 3 tane sık iğne yapmış olduk. Modelimiz de şöyle ortaya çıktı arkadaşlar. Bu şekilde trabzanlar yapacağız. Tekrar 3 defa sarıyorum. Buradaki boşluktan batıp 2 2 kapatıyorum. Arkadan bir tane trabzanı boş bırakıp ikinci trabzandan boşluğa batıp bir sık iğne daha yapıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Hemen bir tane de buraya yapacağım. Daha sonra sıra sonunu göstereceğim arkadaşlar. 1, 2, 3 tane yapıyoruz. Bu şekilde 3 tane oluyor. Şimdi burada tekrar son bir tane daha model yapacağız. Bunu da şöyle sondan ikinci trabzanın üzerinden batıyorum. Hemen karşıdan çıkıyorum bu şekilde. Buradan bir ilmek alıp 2 2 kapatıyorum. Yine aynı şekilde <clears throat> bir taneyi boş bırakıp burada da 1, 2, yine 3 tane sık iğne ile sıramı tamamladım. Hemen bakalım ilk sıramıza. Evet, çok güzel, çok da kolay bir model arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi burada bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. İlk boşluktan, ilk sık iğne boşluğundan hemen batıyorum, sık iğne yapıyorum. İkinciye batıyorum, sık iğne, üçüncüye batıyorum ve sık iğne. Dördüncü sık iğnemi buradan model yaptığımız trabzanın tepesi oluyor arkadaşlar. Buradan tepeden batacağım bu şekilde. Buraya da dördüncü sık iğnemi yapacağım. Hiç sık iğne boşluğu atlamadan sıra sonuna kadar bu işlemi sıra sonuna kadar devam edeceğim. Yani sadece sık iğne yapacağız bu sırada.
Evet, sondaki sık iğneye kadar geldim. Şimdi burada beyaz rengime geçiyorum. Hemen beyaz ipimi aldım. Bir zincir çektim ve döndüm. Şöyle modelimizin ön yüzündeyiz bu şekilde. İlk birinci sık iğneye batarak sık iğne yapıyorum. Üzerine 3 tane zincir çektim, tığıma doladım. Burada ikili trabzan yapacağız. Şimdi ilk baştaki kurduğumuz ilk sırayı tekrarlayacağız arkadaşlar. Şöyle 4 tane yapacağız. Yine ilk başta da 4 tane trabzanla başlamıştık. Buraya da 4 tane yaptık. Bir zincir çekiyorum. Arada bir tane sık iğne boşluğu bırakıp bir sonraki sık iğne boşluğuna bu sefer 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar üçlü olarak devam edeceğim. Sıra sonunda 4 tane ile sıramı bitireceğim. Daha sonra üst sırası da yine aynı olacak arkadaşlar. Aynı işlemi tekrarlayacağım. Daha sonra diğer renge, su yeşili rengine geçerek modelimizi tekrar edeceğiz. Evet, model bu şekilde devam ediyor. Çok kolay bir model arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir zorluğu yok. 2 sıra beyazı yapıyoruz. Üçüncü sırada diğer renkle modeli kuruyoruz. Evet, sizler için büyük bir parça hazırladım. Hemen o parçamızı da görelim. Şöyle rengarenk yapabilirsiniz. Çok güzel, çok da şık oldu gerçekten. Bebek battaniyesine çok yakışır diye düşünüyorum. Bebek yeleği yapabilirsiniz. Takım yapabilirsiniz arkadaşlar. Şapkası, atkısı yapabilirsiniz. Yelek yapabilirsiniz dediğim gibi. Modeli istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Arka yüzü de bu şekilde arkadaşlar. Evet, bugünkü modelimiz de bu şekildeydi. İnşallah beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrardan örgü modellerinde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.